Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 Oyuncu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Emre var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk Eray.
Bugün arkadaşlar Bandicam'i nasıl full yapacağınızı, orijinal sürüm yapacağınızı anlatmaya çalışacağız. En detaylı şekilde anlatacağım. O yüzden dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Tarayıcınızı açıp arama yerine Bandicam full indir yazarsanız bir sürü site çıkar. Benim önerim arkadaşlar full program ve sağlam indirdir. Çünkü diğer sitelerden virüs kapma ihtimali var. Ben full programı tercih ediyorum yine de. Orada biraz daha hızlı indirebiliyorsunuz.
Aynen.
Boyutu biraz daha düşük. Sağlam indirde sanırsam 17 MB, burada 15 MB. Biraz daha az iner. Burada ikinci linkten indirin. Bandicam full yazan ikinci linkten indirin. Cloud Mail.ru olarak indirecektir. Buradan şöyle göstereyim. Site Rusça zaten. Şöyle şu kutuyu işaretleyin. Sonra indirmeye başlayın. Şimdi indirme başlatılsın. Şöyle yapayım. İndirme başladı. Ben indirmeyi iptal edeceğim çünkü bende zaten WinRAR hali var. Şimdi size kurulumunu göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bandicam. Burada arkadaşlar içinde 4 tane dosya var. Bizim işimiz şu readme.txt ve ne ararsanız da değil. Bandicam Setup ve Keymaker'da. Bandicam Setup'a çift tıklayıp buradan çalıştır deyin. Dili Türkçe seçin. İlerle deyin, kabul ediyorum deyin ve buradan program group ve desktop ikon kutularını işaretleyin. Sakın buradan özel demeyin, generale tıklayın. İlerle dedikten sonra kurduğunuzda arkadaşlar kurulum başlatılıyor. Sonra masa üstünüze Bandicam geliyor. Keymaker WinRAR'ını açıyoruz. Buradan Bandicam mesela V2.1.2 diyor. Buna girin. Burada keymaker.exe diye bir dosya var. Bunu masa üstüne sürükleyin. Şu WinRAR'ları kapatalım. WinRAR'la daha işimiz kalmadı. Bu Keymaker'ı masa üstüne attıktan sonra yan tıklayıp yönetici olarak çalıştır dediğinizde burada kafanızdan rastgele bir e-posta sallayın. Ben şöyle sallayacağım bir şey. Sonra @outlook, Gmail veya Hotmail yazarsanız burada Register Application'a tıklayıp burada sürümünüz hani orijinalleştirilmiştir diyor. Yani Bandicam Register Successfully diyor. Bandicam'iniz şu anda orijinal olmuş. Mesela ben şu an kayıtlıyım. Eğer orijinal olmasaydı Bandicam yazısının yanında kayıtsız yazardı. Ben orijinal yaptım.
Aynen.
Şu anda hani istediğim kadar da video çekebiliyorum. Video bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atmayı ve kanalda abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Emre, sen bir şey diyecek misin?
Yok, teşekkür ederim.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.